Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Şimdi bugün fakirlik oyunu oynayacağız. Bize annelik edenleri kabul edeceğiz tabi. O da var tabi ya. Hemen bunu alalım. Şimdi güzelliğimize güzellik katacağız. Böyle bir şey olduk. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi bunlar böyle işte çok tatlış bir yüz var bunda ama yok yüzü. Bunda da yok yüz ya. Neyse. Şöyle olsun. Acaba boya diye bir kim ya? Supra. Boya diye bir neyse. Hava diyor. Dur bununla anne terbiye yapayım. Ama bana böyle bir şey lazım. Babam olur musun diyeceğim bana. Diyeceğim yani ona. Benim oyuna babam falan gelmesin de tartıştık çıkarırlar. Of. Fakirlik yerine ana baba istemeye gidiyoruz valla. Şimdi güzelliklerimize güzellik katacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Ay, şimdi bunu küçülteceğiz. Ay, şimdi oldu. Ya da sevgili oyun oynayalım bugün. Hı? Arkadaşlar buraya eğer sevgili olursam öyle öpüşme falan çıkarsa duraklatacağım videoyu. Çünkü neden? Çünkü sizin görmenizi istemem tabii. Hadi o zaman girelim. Şimdi birinden sevgili olam... Ay. Manita. Manita arıyor. Berk. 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 <laughs> Berk. Berk. <laughs> Berk diyecek ki bu kızdan olmaz.
Bir tık daha güzel kabarıyor. Bir tık daha güzel kabarıyor.
Lan Heydar Baba gelmiş. Babişko ne arasın sen?
Şey, hazne geniş. Yani istediğin kadar şey koyabilirsin.
Ha.
Keki şey, pasta kabı geniş bir.
<laughs> Arkadaşlar Bora kaç. Babamı. Aa, oyuna babam girmiş. Kahretsin kahretsin, olmaz olmaz bu sevgili oyununa. Baba! Baba! Heydar baba. Heydar baba neredesin? Seni çok sevdim ben Heydar baba. Zirveden seviyorum. Arkadaşlar acaba arkadaşlıktan çıktı mı bu Heydar baba, bakacağım. Friend diyor. Niye o zaman göstermiyor? Lane. Gebertim lan bunları. Lan lan. Gandhi gandhi money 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 money. Baran zilin. Şimdi gideceğim. Babamı arıyorum. Roblox'ta ne diyor? Roblox falan diyor. Arkadaşlar şimdi babamı bulacağım. Nerede bulacağımı bile bilmiyorum. Heydar Baba yazması lazım. Ben anlıyorum sana geri zekalı. Neyse arkadaşlar. Kaan diye biri geldi. Ana sevgilim geldi. Allah kahretsin. Kahretsin kahretsin. Biliyoruz biliyoruz. Ne? Ne mi? Heh, ne böyle oluyor. Tamam. Kankalar sevgilim geldi oyunu. Belki de beni tanımayacak. Nisa yazacağım. Nisa. Queen come. Lan. Geldi mi lan senin? Geldi mi? Lan şimdi bir dakika. Onunu satayım. Kaan geldi oyuna. Arkadaşlar Kaan geldi. Şu tipe bak. Aşkım bu senin tipin mi gerçekten? Aşkım sen benim tipime mi? Ne yapıyorsun? Lan sen kendi karakterine döndü herhalde bu. Şu tatlılığa bakar mısın arkadaşlar? Şu tatlılığa bakın. Haber. <laughs> Kaan selam diyor. Ben de selam diyorum. Selam. Şu tatlılığa bakın, şu tatlılığa. Şu tatlılığa bakın. <clears throat> Arkadaşlar şu tatlılıkta <laughs> sevgili olalım mı diyor. Tamam. Tamam. Şimdi babam gelirse ağzıma sıçar yani. Böyle bir şey var. Senaryoda yani. Arkadaşlar şimdi ananı <gasps> Ulan biz seninle sevgili değil miydik zaten? Buydu, buydu.
Ben sadece... Ha, o RP'di. RP'de oynuyorlar. RP'de oynuyordu. Bir anne araması gerekiyordu. Bu sefer de ne yaptı? Ayrıldık. Şimdi gidiyoruz. Kancık'la. Kancım ne yapıyorsun? Benim <laughs> Arkadaşlar kız şey yapmasına çok şey oldum. Baksanıza. Bakayım bir. Bir dakika, bir dakika. Kan hareket etme bir. Arkadaşlar gerçekten de dudaklarımız aynı. Belki de aynı şeyi yaptı. Bakar mısınız? Kan niye böylesin sen yavrum? Bakacağım senin yüzüne şimdi yavrum. Lan yavrum sen niye kız yüzü taktın geri zekalı? Lan gitti mi? Gitti mi lan? <laughs> Arkadaşlar şimdi ben bir şey de göremeyeceğim. Neyse şöyle yapayım. Niye böyle? Gidiyoruz. Kancım illa ki bunu mu almam lazım? Ah sana ev. Ne? Ay tövbe estağfurullah. İlk evliliğimizde böyle bir şey görmedim. Ne yapıyorsun lan Ken? <laughs> Bir dakika. Arkadaşım az önce bana dedi ki çocuk yapalım diyor. Baksana zaten anlamışsınızdır. Bir şey diyeceğim ki ona. Biraz daha zaman ver. Biraz zaman versen. Biraz zaman versen. Zaman versen. Zaman versen dedim. Ah sonunda. Şöyle diyecek anladım ben sana. Hayır. Şimdi beklemem ben zamanı. Şimdi çocuk istiyorum. <laughs> Böyle de. Bu sefer de ben yapamayacağım.
Almıştım ben de doğru. Bir ara senden aldıydım bir iki tane. Sonra aldım tabii.
Aşkım diyeceğim. Neyse demeyeyim. Allah kahretsin. Uyandırdım Kaan'ı. Şöyle yazayım. Yok ya da.